Evet, sahil güvenliği de ayağa kaldırdı. Bütün herkesi ayağa kaldırdı arkadaş.
Ceza kesin güzel bir ceza.
Polis, ambulans.
Başka bir yerde gerçekten boğulan olsa.
Herkesi ayağa kaldırdı. Yani şu anda adamın yanına gidiyorlar. Adamın Adam Samsun'u ayağa kaldırdı ya. Ya yüzme biliyor ama yaşlı, seksen küsur yaşında.
Sürekli yüzüyor ya.
Sürekli yüzüyor ama çok çok gitti. Bir de saatlerce kaldı orada.
Alıyor abi o. Abi ya, tanıdık tanıdığım adam.
Ha. Yaşlı kaç yaşında var? seksen üzerinde.
Var. Ya yüzer o ya. O mouse'leri yürüyor. Oradan bu tarafa geliyor.
Evet, şu an. Dayı yüz on iki, acil servis, İHA, SİHA, Rusya, herkes ayağa kaldırdın ya. Adam bıraksa Rusya'ya gidecektim diyor. Dayı yaş yaş yaş. seksen altı yaşında. Helal olsun. Sahil güvenlik de orada. Abi görüyor musun bak yüz on iki, acil servis, polis, ambulans, İHA, SİHA ne varsa doldu buraya. He? Ama bilemez ki abi, bir saatten beri denizdesin yani. Yaş kaç Allah'ını seversen? seksen üç yaşındasın abi, adamlar korkuyor da.
on dört on beş gün oldu.
Az daha Rusya'ya gittin ya. Az daha Rusya'ya gidiyordun ya. Baksana <laughs> sahil güvenlik ta nereden geldi, sahil güvenliğe bak.
Abi.